MySQL'de veri listeleme. Veri listelemek için select komutunu kullanıyoruz. Select ile beraber yıldız kullandığımızda o sorguladığımız tablodaki tüm verileri çekiyoruz. Yıldız yerine sütun ismini kullandığımızda yalnızca o sütunu çekmiş oluyoruz. Select ile beraber where kullanırsak bir koşul koymuş oluyoruz. Select ile beraber yine order by parametresi kullanırsak aldığımız verileri tersten sıralamayla alacak. Yani veri tabanında belli bir sıra vardır. İşte ilk veri, ikinci, üçüncü veri gider. O şekilde alır normalde. Order by parametresi kullanırsak bu sıralamayı order by desc komutuyla alfabetik sıranın tam tersine göre alabiliriz. Şimdi hemen örneklere başlayalım. Öncelikle bir veri tabanı oluşturuyoruz. Ben veri tabanımı oluşturdum. Okul isimli veri tabanımın içinde öğrenciler adlı bir tablom var ve bu tablomda 3 adet sütun var. Adı, yaşı ve ili. İsimlere 5 adet veri girdim. İsimler, yaşlar ve iller olmak üzere. Şimdi burada işlem yapacağım. Öncelikle bağlantı değişkenimizi oluşturalım. MySQL connect diyelim. 127.0.0.1 root şifre boş olarak girdik. Şimdi diyelim ki eğer bağlantı false döndürürse echo bağlantı başarısız diyelim. Eğer bağlantımızda sıkıntı yoksa veri tabanımıza direkt olarak bağlanmış olsun. Şimdi buradan sonra database değişkeni atıyorum. Yine aynı şekilde MySQL select db ile veri tabanımın işte tablonun ismini giriyorum. Veri tabanımın ismi öğrencilerdi. Şimdi bunu gireceğim. Öğrenciler adlı veri tabanıma bağlan diyorum. Şimdi bağlandıktan sonra gelelim listele adlı bir değişken oluşturalım. Bu değişkenin içinde de MySQL query fonksiyonunu kullanayım. Ve burada da diyeyim ki select yıldız from neymiş? Veri tabanımızın içindeki tablomuzun ismi öğrencilermiş. Öğrenciler. Yani bu ne demek oluyor? Diyorum ki öğrenciler veri tabanına bağlandıktan sonra okul veri tabanına bağlandıktan sonra öğrenciler isimli tablonun içerisindeki tüm verileri al diyorum burada ben bu görevle. Buraya yıldız yerine işte veri tabanındaki sütunların herhangi birini yazsaydım ad, yaş ya da il olarak bana direkt onu verecekti. Ben şimdi ilk olarak size adı göstereyim. Adlarını almayı gösterelim. Şimdi burada verimiz birden fazla olabileceği için while döngüsü kurmamız gerekiyor. Diyorum ki while döngüsü içinde bir değişken oluşturalım. Sütun adlı değişkenimiz olsun. Şimdi bir tek veriyi almamız daha kolay olacaktı. Ancak verilerimizin çok olabileceği için bunu bir seferde alamayacağız. Bu veri tabanımızdaki verileri bir diziye aktarmamız gerekiyor. Bunun için de MySQL fetch array fonksiyonunu kullanıyoruz. Şimdi diyorum ki bu hangisini alsın diyor. Ben listele değişkenimizin içerisindeki bilgileri al diyorum. Bunları aldıktan sonra şimdi baktım. Şöyle yazdık. Bir parantezimiz daha var. Bunu kapatıyoruz. Şimdi alta geliyorum ve bir kod bloğu açıyorum. Eğer şuradaki MySQL fetch array fonksiyonuyla listele adlı değişkenim içeriğinde ne vardı? MySQL query'm, yani bir MySQL görevim vardı. Bu neydi? Öğrenciler tablosundaki bütün isimleri al. Bütün isimleri buradan aldım ve geldim dedim ki bir diziye aktar. Sonra while döngüsü kurdum. Yani bunun içerisinde veri olduğu sürece bu işlem devam etsin dedim. Şimdi hemen gelip buraya yazdıracağım. Sütun veri tabanındaki ismimiz ne? Bir daha bakalım. Attı, evet. Nokta diğerleri için alt alta yazdırsın dedim ve ismimi bitirdim. Şimdi bakıyorum. Alt alta veri tabanındaki isimlerim Şeyma, Ali, Mert, Asya, Burak'tı. Bu 5 veriyi de alt alta sıralamış oldum. Peki ben şimdi buraya yıldız dersem ne olacak? Bir bakalım.
Yine aynı şekilde olmuş oldu. Neden? Çünkü sadece sütunu yazdırmış oldum ben buraya, dizileri aldım. Peki şöyle dersem echo sütun diyelim. Şunun yanına diyelim ki sütun sütun, sonra yaş, sütun, il diyelim. Bir daha bakalım doğru mu girdik? Yaş ve il. Şimdi kaydedelim ve tekrar yenileyelim. Şeyma 15 Bursa, Ali 15 İzmir, Mert 14 İzmir, Asya 15 Ankara, Burak 16 İzmir olarak görmüş olduk. Şimdi şuraya diyelim ki şöyle direkt hani şekilde almasın, oraları boş bıraksın dedim. Şeyma 15 Bursa, Ali 15 İstanbul, Mert 14 İzmir, Asya 15 Ankara ve Burak 16 İzmir olarak almış olduk. Şimdi bu örneğimizde sadece ismi Ali olanları yazdırmak isteyelim. Ya da böyle bir isim var mı bakalım. İsmi Ali olan bir öğrencimiz var. Ya da biz buradan yaşı 15 olanları yazdırabiliriz sonuçta. Bir şart gerekiyor. Hepsini almasını istemiyoruz. İşte bunun için şu şekilde olması gerekiyor. Hemen şuraya geliyorum. Select yıldız from öğrenciler, yani bütün bilgileri bu görevle al dedim. Yalnız diyorum ki where, yani bir koşul koyuyorum. Yalnızca adı Ali olan öğrencileri al diyorum. Ali olan öğrencileri al dedikten sonra hemen kaydedelim ve gelelim. Tekrardan bir yazdıralım. Bir hatamız var çünkü burada bu şekilde bunu kullanamayız. Select yıldız from öğrenciler. Öğrenciler tablomuzda ad değişkeni, yani ad sütunundaki isim Ali olan diyecektik. Buraya çift tırnak koyamıyoruz. Tek tırnak koyuyoruz. Ve tekrar yenilediğimizde Ali 15 İstanbul. Hemen gelelim yaşı 15 olanları yazdırmaya. Yine aynı şekilde where yaş 15 diyelim ve yenileyelim. Bakın Şeyma 15 Bursa, Ali 15 İstanbul, Asya 15 Ankara dedi. Ben buradan şehir bilgilerini silersem, yani yalnızca İsim ve yaş olarak yazdıralım dersem gördüğünüz gibi Şeyma, Ali ve Asya'nın 15 yaşında olduklarını gayet görebiliyoruz. Bu sefer bunları sıralamıştık. Where komutundan sonra kullanılabilecek diğer bir parametremiz ise order by. Order by parametresi ile sıralama ve tersten sıralama yaptırılabilir. Şimdi bunun sonuna şu komutumuzun sonuna hemen ekleme yapalım. Order by neye göre sıralayacağız? Yaşa göre sıralayacağız. Desc dediğimizde yaşı tersten sıralayacak. Yalnız burada biz bu veri tabanımızdaki bilgilerimizin içerisinde yaşı 15 ya da ismi Ali olan birden fazla öğrenci olmadığı için veri çok çıkarmadı. Buraya hemen birkaç veri ekleyelim. İsmi Ali olsun, yaşı 19 olsun, şehri Muş olsun. Bir tane daha ekleyelim. Ali 13, Edirne olsun. Hemen kaydettim. Yenilediğimde bir hatayla karşılaştık. Şimdi veri tabanımızda 3 tane Ali var. Yaşı 15, 19 ve 13 olan. Kaydedip tekrar açtığımızda Yıldız from öğrenciler yaşı 15 olanları demeyelim. Adı Ali olanları sırala diyelim. Bakın tersten sıralamış oldu. 19, 15, 13. Ben buradan order by dediğim, desc dediğimde ters sıralamış oldu. Order by asc dersem eğer bunları düz sıralayacak. Oysa ki veri tabanında önce 15, sonra 19, sonra 13 yaşındaki Ali'miz vardı. Biz buraya order by, yani dediğimiz şu, yaşa göre normal sırala. Desc yazdığımızda yaşa göre tersten sırala olmuş olmaktadır.